McDonald's ve Starbucks iki tweet yüzünden on sekiz milyar dolar kaybetti. Peki bu nasıl oluyor derseniz, her şey McDonald's'ın İsrail askerlerine yüz bin yiyecek bağışladığını duyurduğu tweetiyle başlıyor. Ve buradaki yardım tam bir nokta üç milyon dolar. Üstelik bu yardımlar İsrail'in Filistin'e ambargo uyguladığı dönemde yapılıyor. Peki bunun sonucunda ne oluyor derseniz, tabii ki boykot. Şirket itibarını ve parasını kaybediyor. C E O'ları boykotun etkisini kabul ediyor ve McDonald's ciddi zarar görüyor. Sonuç olarak hisseleri yüzde dört düşerken saatler içinde yedi milyar dolar kaybediyorlar. Starbucks da boykotlardan daha fazla etkileniyor. Sadece kırk dakikalığına gözüken Filistin dayanışması tweet'i şirket tarafından sevilmeyince Starbucks'a karşı boykot başlıyor. Şirketle çalışanların arasındaki kargaşalar ve boykotun etkisiyle Starbucks'ın hissesi yüzde dokuz düşüp şirkete on bir milyar dolar kaybettiriyor. İki şirkette de yöneticiler değişiyor, stratejiler deneniyor ama sonuç hep aynı. Filistin için yapılan boykot işe yarıyor.